Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin. Nasılsın görüşmeyeli? Umarım iyisindir, umarım gayet keyfin yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte yeni biten kupa sezonunun sonuçlarına bakacağız. Sıralama ne kadar değişti? Bu yapmış olduğumuz listedeki oyuncular şu an nerede? Sıralama bizim tahmin ettiğimiz gibi mi? İnsanlar ne kadar çok kupa düştü? Sıralama yeni katılan insanlar oldu mu? Hep birlikte dünya sıralamasına bakacağız arkadaşlar bu videoda sizlerle birlikte. Hemen abi gidelim. Sağ yukarıdan liderlik tabloları diyelim. Şimdi ilk sırada Gian Carlos var. Gian Carlos evet yine e, benim tahminlerimde de birinci sırada olan arkadaş diye düşünüyordum ama hayır. Efecan'ı ben ilk sırada düşünüyordum. Efecan halen daha bana açılmadı ve Efecan'ın banlanması bütün sıralamayı alt üst etti. Doğal olarak Efecan'ın banlanmasıyla alakalı ikinci sıraya koymuş olduğum Gian Carlos şu anda birinci sırada. Efecan banlandığı için e, Gian Carlos birinci sıraya yerleşti. Aslında bu tahminimiz yanlış olmadı. Efecan banlanmasaydı birinci olurdu ama işte <laughs> banlandı abi. yirmi dört gündür oyuna giremiyor. altı gün sonra oyuna girecek. altı gün sonra oyuna girdiği zaman işte o zaman bakalım neler olacak. Ve liderlik tablolarında Gian Carlos birinci sırada. bir ve ikiyi doğal olarak geçiyoruz. Efecan ve Gian Carlos demiştik. Üçüncü sırada Fizik olur dedik ama üçüncü sırada Fizik değil. Şu an üçüncü sırada Zava var. Ve ikinci sırada kim var Efecan yoksa? Ivix. yüz yirmi bin beş yüz on dört kupayla Ivix ikinci sırada. Zava üçüncü sırada. Zava duocu. Zorlu. Zorlu'nun o ana hesabı banlanmasaydı, o kalıcı banlandı. O banlanmasaydı şu an dünya birincisi olacaktı ama kalıcı banlandı ve Efecan'ı bile geçti. Yani kaç kupayla başladı bilmiyorum ama yani yüz on dokuz bin dokuz yüz doksan üç kupa. Ohoho, inanılmaz, bin altı yüz kupa. En az kupası kaç? bin iki yüz elli altı. Bayağı da bin beş yüz yapmış. Ulan Mustafa. Ulan Mustafa harbi çok seviyorsun oyunu ha. Mustafa bırakamıyor oyunu. Fena. Efecan beşinci sırada. Banlanan Efecan. Fizik altıncı sırada. Ben Fizik üçüncü sırada ol- olacağını tahmin ediyordum. Hatta dörde de V T'zimi koymuştum. V T'zim nerede? V T'zim onuncu sırada. Abi tahminlerimiz hiç tutmadı ya. Ulan bir tane sırada tutan tahmin yok. Ivix'i beşinci dedik. Ivix ikinci şu an. Aman Allah'ım. İşte Efecan'ın banlanması çok değiştirdi olayı. Belki öyle olmasaydı Ivix üçüncü olurdu. Hatta Zava bile geçerdi Efecan'la birlikte. Ivix dörde, hatta Ivix beşe kesin gelirdi. O zaman Zorlu daha çok kupa kasar diye düşünüyordum. Şu anda Gian Carlos bir, Ivix iki, Zava üç, Zorlu dört, Efecan beş, Fizik altı, Taha yedi. Bırakmıştı bu herhalde geçen. Yine başlamış. Bu haftada bir bırakıyor oyunu Taha. Değil mi Taha?
Şimdi e, en çok kupayı kaybedenler kimler? Onlara bakalım isterseniz. on iki bin iki yüz doksan sekiz, on iki bin üç yüz, şey, çok özür dilerim ya. yüz yirmi iki bin iki yüz doksan sekiz, yüz yirmi iki bin üç yüz on yedi. Bak e, daha fazla kupa kaybetmiş olması lazım. Şu an bakıldığında böyle sanki bir yirmi yirmi beş kupa kaybetmiş gibi duruyor ama işte bir gün geçti aradan. Yani beş yüz yirmi dört kupa kaybetmişti geçen. Yine beş yüz beş yüz elli kaybetmiştir diye düşünüyorum. En az kupa Draco, işte Draco yeni kasmaya başladı. Ee, Draco herkese geldiğinden itibaren bunu aldı. Yalnız Lilisi iki bin, bin iki yüz yetmiş altı. Öte yandan bayağı bir bin beş yüz, bayağı bir bin beş yüz elli savaşçısı var. Bak bin altı yüz bile varmış. Yani burada e, Giancarlo'su geçmek için biraz daha çaba sarf etmesi gerekiyor arkadaşlardaki arkadaşların. Bakalım şu an en favori Zorlu. Şimdi biz ne söylemiştik e, Efecan banlanmadan? Eğer Efecan banlanmaz veya farklı farklı saçma sapan şeyler yapmazsa eğer e, Efecan birinci sırada olacak diye söylemiştik. Şimdi aynısını da Zorlu için söylüyoruz. Eğer Zorlu'nun hesabına çok farklı yerden çok fazla taş alımı yapılmazsa, Zorlu bir şekilde e, hesabını başka kimseye vermezse veya başkasının hesabına girmezse, e, oyunda hakaret falan da etmezse Zorlu'nun hesabı banlanmayacaktır. Zorlu umarım bunları yapmaz. Umarım Efecan o yaptığı hataya düşmez. Umarım Zorlu ilk sıralara doğru gelir. Zorlu eskiden beri oynayan bir oyuncu. Hatırlıyorum Zorlu'yu. Ben de solo ve duo oynarken Zorlu o zaman da oynuyordu. Ama bu isim gözükme olayı geldikten sonra ortaya çıkan wintrade Zorlu'nun duo'yu veya solo'yu bırakmasına neden olmadı. O yine devam etti. O yüzden e, şu şekilde düşünebilirsiniz. Bir, wintrade öncesi duo oynayıp yüksek kupa kasanlar. İki, wintrade geldikten sonra duo moduna geçenler. Zorlu onlardan birisi değil. O yüzden Zorlu yukarı çıkabilir. Çıksın da zaten Mustafa. Bakalım. E, Hayra'dan sonra dünyada birinci olan ilk Türk unvanına sahip olabilecek mi? Hardstyle ve Doğuş vardı. Biri ikinci, diğeri dördüncüydü ama hiç zaman dünya birinciliğini alamadılar diye hatırlıyorum. Dünya sıralamasında bir Türk olarak. Ee, eğer almışlarsa da ben hatırlamıyorum gerçekten. Ben bu sıralamayı bayağı takip ediyorum çünkü. E, ilk yedide e, kaç tane Türk var bu şekilde? bir, iki, üç tane Türk var ilk yedide. Dünyada düşün. Dünyada ilk yedide üç tane Türk var abi. Böyle bir şey olabilir mi? Ama üç ve üç olarak oyna-, oynayan e, ilk kaçta hangi oyuncu var? Türkiye'de toplam kupaya bakalım arkadaşlar. Nokurov, Arda, Maho, Quantic, Serhat, Corves, Yusuf, Mozart, Hayra. Hayra var abi. yüz bin altı yüz kupa. O da K D T S Esports. Bu ne? Best Clan out there based in Switzerland. Wow. Hadi bakalım. İşte bir Hayra var ama Hayra da işte yine bıraktı. Ya ben şey düşünüyordum. Hani fizik kasıyordu yüz, yüz, yüz seksen mi yüz doksan mı kupaya kasıyordu. Ne yaptı fizik? altıncı sırada.
Ben dört diye geçen sezon bittiğinde dördüncü sıradaydı Fizik. Bak burada ne oldu abi? Fizik dördüncü sıradaydı. Şu an Fizik altıda. Zava geldi. Zava geldi yedinci sıradan yukarıya. Bir de Zorlu hiç hesapta yokken Zorlu geldi geçti bunları. Taha geçen sezon sekizinciydi, şimdi yedinci oldu. Taha bir sıra arttı. Taha'nın en az kupası kaç? üç yüz on beş Draco. O da kasmaya başlayacaktır. Güneş bir şöhreti var. Güneş birden daha yukarı. Güneş iki benimle aynı. Ivix Meteor aslan be. Bu da Meteor be. Satürn iki Zorlu. Efecan Güneş iki. Meteor. Güneş üç yok. Ben de Güneş ikiyim ana hesabımda. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi. Sıralama bu şekilde. Sıralama bu şekilde. Türkiye sıralamasına bakalım. Dünya sıralamasına hep baktık ama. Zorlu bir, Efecan iki, Taha üç. Sıralama bu şekilde. Zaten oraya göre sıralanmış. İşte Zoros, Cedric, Nokrov, Arda, Maho, Quantic, Serhat aşağıya doğru gidiyor. Bunların hepsi duocu. Hani duo zaferlerine bakın. on bin, on iki bin, on bir bin. on bin aşağı var mı? on bin aşağısı var mı? on bin aşağısı. on bin aşağısı yok mu? on sekiz bin Maho sen ne yaptın? Serhat. Serhat da eskiden oynardı duo da şimdi çok hard oynamaya başladı Serhat. Serhat yüz dört bin ne lan? Daryl Frank bunlar bin iki yüz elli yapmış. Püh. Allah bilir şunları yaparken var ya ne kadar kavga etmişlerdi çocuklar. Ben birinci olacağım. Seni öldüreceğim. Bırak benim kupam daha yüksek. Şöyle de böyle de. Çok çok sıkıntılı iş harbiden. Çok çok sıkıntılı iş. Ben e, bak bıraktım bayağıdır kupa kasmayı. Ben aşamalı moda oynuyorum Winstreak hesabında. Ve bayağı da hoşuma gidiyor. Winstreak hesabında şu an Efsanevi ikiye, Efsanevi ikiye ulaştım. Random oynayarak. Bakalım burada da master yapacağız. üç beş tane karakterim var zaten. Öyle çok sağlam karakterim yok. iki bin sekiz Zafer serili. Görmüş olduğunuz gibi Winstreak hesabımız. Aşamalı oynuyoruz burada. Efsanevi ikiye dün ulaştık. sekiz bin seksen sekiz puandayım. Bu şekilde Türkiye'de kaçıncıyım mesela? Herkes bayağı bir master yapmış. bin altmış dokuz mu? Yuh artık. Woohoo! Dünyada kim birinci? Belal. Rup. Bunlar kim? Yeni sezon. Bilmiyorum. Ben bilmiyorum abi. Ben bilmiyorum. <laughs> Evet, bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Sıralamaya bakmış olduk. Ee, kim ne kadar kupa kaybetmiş onu pek göremedik. Çünkü Draco Savaşçısını almayan oyuncuların var olduğunu gördüm. Mesela Ivix yani yüz, yüz, yüz elli kupa düşmüş diyebiliriz. Hatta yüz altmış kupa düşmüş Ivix. Draco'yu zaten önceden kasmıştı bu. Aynen. Draco'yu kasmıştı bu. Öte yandan Zava ne kadar düşmüş? Bu da bir e, iki yüze yakın. Hatta iki yüz yirmi falan düşmüş. Aha, bu en yüksek kupasında Zorlu hala kasmaya devam ediyor. yüz yirmi bin olacak. yüz yirmi bin son maçı Zorlu'nun ha.
Vay canısına. Şu an Zorlu'nun son maçı. Hadi bakalım Zorlu. Bir bakacaktım ben şu banlanmasaydı şey. Efecan bakardım şeyine bakayım. Ee, şey ekleriz. Zorlu ekleriz. Bakalım nasıl oynuyor şeyde duo'da. Bakalım hani skills mikills bir şey var mı yoksa harbiden ortaya geçip bekleyip dönüyorlar mı? Onu merak ediyorum gerçekten. Bayağı bir zaman geçti. Bakmadım, ne olduğunu bilmiyorum. Bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sıralamaya bakmış olduk. Bir sonraki sezon için tahminlerimizi yapalım mı? Bir sonraki sezon için her ne kadar tutmasa da bir sonraki sezon için tahminlerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Ee, Zorlu birinci banlanmazsa. Tabi arada bir iki bin iki yüz kupa fark var ama ben hani bir diyorum. Efecan, Efecan'ın durumu sıkıntı. Can Carlos ikinci, Efecan üçüncü. <laughs> Dördüncü sıraya da e, Zava'yı koyalım. Beşe Ivix'i koyalım. Aa, altıda da altıda altıda Taha olsun abi. Hadi Taha'yı altıya koyalım. yedide de Fizik olsun. Ulan bakalım bunların bir tanesi tutar. Merak ediyorum. Hep birlikte göreceğiz. Kendine çok iyi bak değerli dostum. Ee, videoyu beğendiysen videoya like atmayı unutma. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kal. Kendine çok iyi bak. Bay bay. Biz her gün yayın yapıyoruz. Akşam yedi sekiz gibi. Yayınlara katılabilirsin. P E S, taş, kod, hediye ödüller veriyoruz. Güzel konseptler yapıyoruz. Onlara katılabilirsin yayınlara gelerek. Görüşürüz. Hoşça kal.
Finding real love, gotta know where to look. Time moves fast, and I've grown up. Yeah, I run to you. Used to pay to my life, standing on rainbows.